Hepinize bir kere daha Otodrom'dan merhabalar arkadaşlar. Benim çok merak ettiğim bir araçla birlikteyiz bugün. M G dört X-Power'layız. X-Power'ı biliyorsunuz zaten dört yüz otuz beş beygirlik bir otomobil. Şu kadar bir gövdede bakalım neler yapabiliyor. Çok merak ediyorum. Diyorum hemen tasarımla başlayalım isterseniz. Hiç uzatmayacağım bu sefer. Tasarım zaten daha önce de incelediğimiz M G dörtlerle, özellikle de Luxury ile tıpatıp aynı diyebiliriz. Yani hiçbir farkı yok. İşte L E D farlarımız, L E D gündüz aydınlatmalarımız dik bir şekilde uzanıyor. Onun dışında gövdede zaten bir farklılık yok. Yalnız rengi görmüşsünüzdür. Dehşet güzel bir renk. Bu X-Power'a özel bir renk. X-Power'ı diğer renklerde de alabiliyorsunuz. Ama niye alasınız bu renk varken? Sonuçta özel bir renk bu araç için diyorum. Ve hemen yan tarafa geçiyorum çünkü yanda da bu araca özel bir iki şey var. Jantlarımız yine on sekiz inç çaplı Luxury'de olduğu gibi ama onda hatırlarsanız aerodinamik kapaklar vardı. Bunda ise aerodinamik kapak falan yok. Böyle gayet normal görünüyor. Normal otomobil jantı gibi duruyor. Lastik ölçülerimiz de aynı bu arada. Aynı olmayan ölçüler disklerde. Diskler önde üç yüz kırk beş, arkada üç yüz kırk milimetre çaplı. Bir de zaten üzerinde XPower yazan turuncu kaliperlerimizi oradan bile görebiliyorsunuzdur diyorum ve arkaya doğru gidiyorum. Şu dikkatimi çekti yalnız. Önden arkaya doğru giden şurada böyle bir gri şerit var. O eskiden var mıydı? Diğer araçlarda var mı? Bir aşağıda söylerseniz bana iyi olur. Kafam karıştı çünkü. Ha bir de X-Power'a özel bir şey daha söyleyeceğim. Hangi renkte alırsanız alın siyah tavan geliyor. Yandan bakınca siyah görünmüyor tabii ki. Şuralar gayet güzel gövde rengi ama üstten bakınca sanki cam tavanlıymış gibi görünüyor ki keşke cam tavanlı olsa diyorum. Şöyle kapatayım da daha güzel görünsün. Diyorum arkaya geçelim hemen arkadaşlar. Gelin gelin. Gel Emre'cim. Burada diğerleriyle aynı. Hakikaten diğerleriyle demeyeyim daha doğrusu, Comfort'ta değil Luxury ile aynı görünüm var. Çok şık böyle çift parçalı bir spoileriniz var. Bakın buradan böyle hava geçiyor, şuradan hava geçiyor. Çok güzel. Son zamanlarda elektriklilerde özellikle bulunmayan bir sileceğimiz var. L E D stoplarımız da birbirlerine bağlanıyorlar. Üstten baktığınızda da ilginç grafikleri görebiliyorsunuz. Onun dışında hiçbir yenilik yok, farklılık yok. Hatta bagaja da geçelim. Bagajda da bir farklılığımız bulunmuyor Luxury'e göre. üç yüz elli litre bagaj hacmi var. Hatırlarsanız Comfort'ta bataryalar daha küçük olduğu için biraz daha büyüktü bagaj hacmimiz. Elektrikli bagaj kapağımız yok. Pandizotumuz güzel. Tavan tahtamız güzel. Tavan tahtasının altında ıvır zıvır koyabileceğiniz yerler var. Burada şöyle bir bakıyorum. Aa bakın bu araçta on iki volt soketi bulunmuyor. İlginç bir şey. Bir önceki aracımızda vardı. Bu araçta yok. İlginç. Tek aydınlatmamız var. Koltuk sırtlıkları çift parçalı olarak yatırılabiliyor. Burada filelerimiz falan da var. Evet. Yani çok da uzatmak istemiyorum çünkü önceden, ha bir dakika şunu uzatayım ama şuradan görüyorsunuz değil mi spoiler'i? Ne kadar şık görünüyor. Valla benim çok hoşuma gidiyor böyle görünen spoilerler diyorum. Ve isterseniz öne geçelim. Gel Emre, öne geçelim. Şuradan tek çekişte açıyorum kaputumuzu.
Şuradan da bakalım. Evet, rahat bir şekilde açtık. Ene diyoruz. Çubuğumuz var burada. Çubukla sabitliyoruz. Bunun haricinde kule gergimiz yine duruyor. Aynı luxury pakette olduğu gibi. Burada bir motorumuz var bu sefer. Hem önde hem arkada elektrik motoru bulunuyor. Cam suyunuzu nereden dolduracaksınız? Sağ farın hemen arkasında. Mavi kapaklı bölgeden dolduracaksınız. Ve izolasyonunuz da var kaputun altında. Önceden dediğimi yine diyeceğim. Biraz daha açılsa iyi olurmuş bu. Çünkü bakın kafanızı çarpabiliyorsunuz ki ben uzun bir adam değilim yani. Ama neyse, burada çok işiniz olmayacak diyorum ve kapatıyorum. Sonra da içeri geçelim. Arkadan başlayalım isterseniz. Burada söylenmeye başlayacağım hemen. Görüyorsunuz simsiyah döşemelerimiz var. X-Power'da sadece siyah döşeme alabiliyorsunuz ve tavanınızda, şu direklerinizde sadece siyah olabiliyor. Evet, belki ön tarafta aa, sportifim abi diyenler için güzel bir detay ama arkada bayağı bir üzerinize üzerinize geliyor araç, onu söyleyeyim. Bir de cam tavan yok ki, niye yok ya? Çin'de var mesela bu aracın cam tavanlı versiyonları. Bize niye gelmiyor? Onu bir soruyorum. Yani ve şey, açılmayan full cam tavan var. Yani gayet de büyütür içeriği diye söylüyorum. Bunun haricinde evet, Luxury ile aynı şeyler var. Diz mesafemizi görüyorsunuz. Baş mesafemizi görüyorsunuz. Belki görmüyorsunuz. Karanlık olduğu için haha diyeyim. Böyle atış yapayım. Burada hem büyük cebimiz hem iki tane küçük cebimiz var. Güzel donanımlar. Hatta işte kapı içi ceplerinizi küçük bulursanız şurada tutacaklarda da cepler var ki altı da lastik kaplı bu arada. Ses çıkarmasınlar diye. Sert plastiğiniz var tabii ki. Burada yine kol dayanağınız bulunmuyor. Şurada bir kocaman cebiniz var. Bir tane de U S B A çıkışınız bulunuyor. Taban neredeyse dümdüz olduğu için şuradan geçişiniz çok çok kolay. Hatta ortaya şöyle göstereyim ya. Ortaya koyduğunuz insanın sağ soldakinden daha rahat olacağını söyleyebilirim size. Baş mesafesi belki biraz daha az oluyor ama ayak mesafesi daha fazla. Çünkü kol dayanağı bayağı ileride duruyor. Ayağınızı rahat rahat koyabiliyorsunuz buraya. Bunu söylemiş olayım ve ön tarafa geçeyim. Bakalım önde değişiklikler var mı? Sürpriz sürpriz, önde de değişikliğiniz bulunmuyor. En azından tasarım anlamında bir değişiklik yok. Bir tane güzel donanım eklenmiş yalnız X-Power'da. Metal pedal setiniz var. Çok şık görünüyor. Buradan böyle baktığınızda hemen gözünüzün önünde. Onun dışında çift kollu bir direksiyon simidiniz var. Aynı diğerlerinde olduğu gibi üstü altı düzleştirilmiş güzel deri kaplı. Yumuşak plastik istiyorsanız ön konsolda var. Yanlarda yok. Yalnız alkantara döşeme var kapı içlerinde ve koltuklarda. Ona zaten geleceğim sürüş sırasında. Yine elektrikli sürücü koltuğumuz var ama bel destek ayarı yok. Neyse, geleceğim dedim. Uzatıyorum. Evet, tavanınız siyah renkte. Burada ama çok rahatsız etmiyor tabii ki. Takdir edersiniz. Şurada gözlük kabımız bulunuyor. Ne değişti derseniz valla hani şurada kablosuz şarj istasyonu, vites selektörünüz var. İşte U S B on iki volt soketleriniz, bardaklığınız, şurada panjurlu boşluğunuz, işte burada fileniz, burada gayet büyük ve içerisi kaplı olmayan bir gözünüzde bulunuyor. Şu da sabit bu arada, onu da söyleyeyim. Ne değişiyor? Gösterge panelinde, gösterge panelinde bir değişiklik yok. Yine kare gibi görünen bir gösterge paneliniz var. Küçük ama gayet güzel. İstediğiniz her şeyi gösterebiliyor. Hatta yani sürüş yardımcı sistemlerine bile özel bir bölüm ayırmışlar. Sol taraftaki bir bölü üçlük kısmını sürüş sistemlerine ayırmışlar. Gayet güzel olduğunu söyleyebilirim onun zaten. Dokunmatik ekran biraz daha hızlanabilir bence. Yine üç yüz altmış derece kameranız gayet güzel göstermeye devam ediyor. Yine ön tarafta park sensörünüz bulunmuyor. Arkada park sensörünüz var. O da ilginç bir şey yani, değil mi? üç yüz altmış derece kamera var ama önde park sensörü yok. İlginç. Ha, bu araçta böyle sürüş verilerini gösteren bir ekran daha var. Onu eklemişler XPower olduğu için. Onun dışında ekran eskisiyle aynı. Hatta aynı sesleri kullanıyor. Şöyle güzel bir özelliği var. Sürüş modları ve enerji rejenerasyonu ayrı ayrı ayarlanabiliyor. Hatta tek pedalı da ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Öyle de güzel özellikleri var aracın diyorum. Bu güzel özellikleri görmek için isterseniz yola çıkalım. Arkadaşlar sürüşe başlamadan önce şunu hatırlatayım. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen olun. Olduktan sonra da çan ikonuna tıklayın ki son videolarımıza, en yeni videolarımıza ilk siz ulaşabilin diyorum ve sürüşe geçiyorum. Evet, X-Power'ı da Luxury'yi kullandığımız otodromda kullanıyorum ilk olarak. İlk olarak değil tabii. Aldım aracı, biraz kullandım yolda ve şunu söyleyeyim, valla trafikte gerçekten az tüketiyor. Yani çift motor dört yüz otuz beş beygir falan filan ama hakikaten az tüketiyor. Bu sürüşü bu arada süper detaylandırmayacağım çünkü önceki M G dörtlerle aynı gövdeye sahip. Dolayısıyla görüş açılarıdır, işte üç yüz altmış derece kamerasıdır falan, bunlardan bahsetmeyeceğim. Hepsi var ama gıcıklığından bahsedebilirim. Ön tarafta sensör yok. Niye yok abi? Niye yok abi ön tarafta sensör? Yani benim hoşuma giden donanımlardan bir tanesi ön tarafta sensör olması mesela. O olsa güzel olurmuş. Neyse, olmasa da olur diyoruz ve devam ediyoruz sürüşümüze. Şimdi şuradan girelim bakalım. Tam tur atamıyoruz yalnız şurada ya. Kötü olmuş. Neyse. Ha. <laughs> dört yüz otuz beş beygirin farkı tabii ki hissediliyor. Yani Luxury'nin iki katından daha güçlü bir araçtan bahsediyoruz ve dört tekerlekten çekişte. Luxury arkaya atıyordu hafif diyordum hatırlarsanız. Bu yine arkaya atma meyilli aslında. Şöyle de bir parantez açayım. Ekonomi modunda kullanırsanız eğer arkadan itişli olarak başlıyor işe. Eğer güç isterseniz hani köküne kadar basarsanız gaz pedalına dört tekerlekten çekiş oluyor tekrardan. Ön motor da devreye giriyor. Bunu da söyleyeyim. Bir de bir tane daha fark söyleyeyim size. Direksiyon sistemi yüzde on daha az turlu. iki nokta dokuzdan iki nokta altıya indirmişler. Luxury ile Comfort'ın iki nokta dokuzuna. Bu iki nokta altı olmuş. Ama çok bir şey fark etmiyorsunuz. Yine hani çok hisli olduğunu söyleyemeyeceğim. Ve biraz daha ağırlaştırılabilirmiş bence. Ama isterseniz ağırlaştırabiliyorsunuz tabii ki spor moduna alıp direksiyon sistemini. Aynı Luxury'de olduğu gibi. Luxury'de olmadığı gibi yalnız şuradan hemen açayım şeyi. Burada bir track mode Modumuz bulunuyor. Track mod değil aslında bu. Bayağı bir veri veriyor sizlere. Mesela G-metrenizi devreye alıyor. G-metreyi ister bu tarafta görebiliyorsunuz, ister önünüzde gösterge panelinizde görebiliyorsunuz, takip edebiliyorsunuz. İlginç. Hop. Şöyle yarım gazla sıfır nokta beş G'yi görebiliyoruz mesela. Şurada bakalım. Hop, kaç göreceğiz? onda yedi gördük. onda sekiz gördüm. Güzel. Güzel G'ler görüyor. Yalnız benim hoşuma gitmeyen bir başka şey daha söyleyeyim. Dışarıdayken söylemiştim zaten yarısını. Jant ve lastiklerimizin boyutları Luxury'ninkiyle aynı. iki yüz dört beygirlik araçla aynı. Bu da yetmezmiş gibi lastikler de aynı. Yine Bridgestone Turanza T sıfır sıfır beş E V'ler var aracın üzerinde. Yani biraz daha böyle haşin lastikler olsa daha güzel olurdu diyorum. Yani şöyle bir Pilot Sport dört S, beş S falan tarzı lastikler olsa. Arkada mesela bir, bir santim iki santim daha geniş olsalar. yüz otuz beş tabanlar tamam genişler. Önde diyeceğim bir şey yok da arkayı biraz daha genişletebilirler bence. Bu kadar güçlü bir araçta. Şimdi yol tutuşta Luxury'e göre çok büyük bir fark yok diyeceğim. Çünkü araç yüz kilodan daha fazla ağırlaşmış. bin sekiz yüz kilonun üzerinde bu aracın boş ağırlığı. Yani her ne kadar hani dört tekerlekten çekiş de olsa o ağırlığı hissediyorsunuz virajlarda. Yani sizi dışarıya doğru itmeye çalışıyor. Onun için hani sert girerseniz virajlara aman diyeyim dikkat edin. Özellikle de alışık değilseniz elektrikli otomobillere. dört yüz otuz beş beygir şaka değil arkadaşlar. Bastınız mı ağaca çıkarır sizi, aman diyeyim. Direksiyon açısına özellikle ekstradan dikkat edin. Çünkü yani aracın hızlanması zaten dehşet. Yani maksimum sürati o kadar şey değil, iki yüz kilometre saat. Her araç gidiyor neredeyse ama sıfır yüz üç nokta sekiz alışık olmayana gerçekten kötü oluyor. Metal pedal setimiz gayet güzel yalnız, onu söyleyeyim. Çok şık görünüyor. Lazımdı bence böyle bir araca, böyle bir donanım. Yalnız bir şey daha lazımdı. Biraz daha haşin koltuklar lazım bence. Yani bu koltuklar teknik olarak bakarsanız iki yüz dört beygirlik araçtakiyle aynı tasarıma sahipler. Yalnız ortası alkantara döşeme olduğu için kaydırmıyor sizi. Hem ileri geri hem sağa sola yani bayağı tutabiliyor. O pütürlü şey olduğu için, derisi olduğu için alkantaranın. Bir de sanki sağ sol taraflardaki deriyi böyle biraz kalınlaştırmışlar. Çünkü kendimi böyle biraz daha sıkışık hissediyorum bu koltukların içerisinde. Biraz daha böyle gömülmüş hissediyorum. Ama dediğim gibi yani koltuklar aynı, üzerlerindeki kumaşlar, deriler farklı. Hazır koltuklardan laf açılmışken ısıtmalı olduklarını söyleyeyim. Direksiyon simidi de ısıtmalı. Yalnız ben özellikle böyle Çinli şeyleri olan, kökleri olan firmaların koltuklarını çok sevmiyorum. Yani çok saçma şeylere öncelik veriyorlar bence. Mesela elektrikli otomobillerin bazılarında, Çinli elektriklilerde şey var. Böyle yatırıp da işte bacağı alttan destekleme fonksiyonu falan var. Hani şarj ederken rahat edin diye. Ama bel destek ayarı yok. Yani niye yok abi bel destek ayarı? Bir de sportif bir araçtasınız sonuçta. Yani şuna ekstradan bir elektrikli bel destek ayarı konmalıymış bence. Benim mesela belim büyük ihtimalle bu araçta uzun süre sürüşten sonra hafiften rahatsız olur. Çünkü çok şey, çok yumuşak şu sırtlık kısmı. Biraz daha sert olsa daha güzel olurmuş diyorum. Güvenlik sistemlerinden bahsetmeyeceğim bile. Zaten Luxury'de bile Her şey bulunuyordu. Sizi şeritte tutma sistemi, adaptif hız sabitleme sistemi, acil durum freni, çapraz trafik uyarısı falan her şey vardı zaten. Bu araçta da var. Şuradan bir düğmeyle devreye sokabiliyorsunuz hatta adaptif hız sabitleme sistemini. Bu arada burada iki tane kısa yol tuşu var. Kısa yol tuşlarını nelere atayabiliyorsunuz biliyor musunuz? Adaptif yok. Adaptife değil. Adaptif ne diyorum ya sürekli adaptif adaptif. Bir, rejeneratif frenlemeye atayabiliyorsunuz. Değiştirebiliyorsunuz isterseniz kendi seçtiğiniz modu ya da sürüş moduna aktarabiliyorsunuz mesela. Tabii bir sürü şey seçebiliyorsunuz bu arada ama o ikisini de seçebiliyorsunuz. Yani bildiğiniz böyle B M W M modellerindeki M bir ve M iki butonu oluyor. Değişik bir şey his bence ama güzel bir detaya denk gelmiş yani. Güzel düşünmüş M G bunu. Hakikaten hoşuma giden şeylerden bir tanesi. Demişken sürüş modlarımız olduğunu da tabii ki söylemiş bulundum. Şuradan şey yapalım istiyorsanız hemen aracın sürüş modlarına. Kar, Eco, Normal, Spor ve Custom, yani kendi kişisel modunuzu da yapabiliyorsunuz. Bundan ayrı olarak fren enerjisi geri kazanım sistemini de isterseniz düşük, yüksek, orta veya adaptife çevirebiliyorsunuz. Adaptif ne yapıyor? İşte trafiği okuyor sizin için. İleride ne bileyim böyle bir kavşak varsa mesela yüksek rejenerasyon yapıyor. Ya da ne bileyim otoyolda bomboş gidiyorsanız hop düşüğe çekiyor. Ya da isterseniz bunların hepsinden ayrı olarak tek pedal düğmesi bulunuyor. Ve tek pedal düğmesine basar basmaz hemen böyle rejenerasyonun ekstra ekstra olduğunu hissedebiliyorsunuz. Aslında buna tek pedal demeyip de böyle beşinci bir mod ekleselermiş geri kazanım sistemine, hani yükseğin üzerine daha yüksek deselermiş daha mantıklı olurmuş bence. Çünkü her seferinde tekrardan devreye almanız gerekiyor bu tek pedalı. Benim o hoşuma gitmiyor. Tek pedalda kullanmak istiyorum ben ya. Elektriklilerin çok güzel bir özelliği tek pedallı sürüş. Güvercin eziyorduk neredeyse. Ne labali güvercinler bunlar ya. Evet, tek pedallı sürüş yapalım bakalım. Şöyle normal modda ilerleyelim. Çekelim ayağımızı gazdan. Kendisi yavaşlıyor, yavaşlıyor, yavaşlıyor. İşte bayılıyorum buna ya. Durduk. Elektrikliniz varsa kesinlikle açın bu donanımı. Özellikle şehir içerisinde. Performanssa dehşet. Dehşet yani ne diyeyim. dört yüz otuz beş beygir, altı yüz Newton metre tork, bir nokta sekiz ton ağırlık ama püf, gargara yapıyor. Birazdan sıfır yüzünü de deneyeceğiz. Daha uzun ve düzlük bir yola bulmayı tercih ettim onun için. Bekleyin onun için diyorum. Hazır Race Box'ı takmışken sıfır yüze gittiğimi söyleyeyim. Ama sıfır yüz öncesinde süspansiyon konforuna biraz daha değinmek istiyorum. Bu süspansiyonla biraz oynamış M G ama yani bakın M G'nin bir İngiliz markası olduğu, tamam Çinlilerin kontrolünde falan ama bir İngiliz markası olduğunu şu süspansiyondan anlıyorsunuz. Gerçekten ya hani hem sportif hem konforlu. Bunu sunmayı beceriyor. İngilizler çok iyi yapıyor şu süspansiyon olayını. Gerçekten diyecek bir şey yok. Bir diğer yaptıkları şey de tabii ki performans araçları. Yani bastığınız mı hakikaten yürüyor ya. Korkutucu. Öyle diyeyim size. Bildiğiniz böyle içiniz çekiliyor.
Ama yani sonuçta ağırlık performansın düşmanı. Yani bunu görüyorsunuz elektriklilerde. Tamam, çok güçlü, inanılmaz hızlanıyor. Ama bir viraj gördünüz mü? Yani fizik kurallarını yenemiyorsunuz sonuçta, yani yapabileceğiniz bir şey yok. Evet, size söz verdiğim sıfır yüzü yapıyoruz. Klimayı kapatalım. Aracımızı spor moda alalım. Spora aldık. Bataryamız yüzde altmış altı doluluk oranına sahip. Dışarısı da yirmi dört derece, tam bataryaya uygun. Hadi bakalım. Ho! Oh! üç nokta seksen yedi sıfır yüzümüz. Kameramız yamuldu. Şuradaki kamera yamuldu bildiğiniz. üç nokta seksen yedi ki hafif patinaj attık. Oh, üç nokta seksen yedi. Güzel. üç nokta sekiz veriyordu M G. Gayet güzel tutturdu diyebiliriz. Bir de diğer taraftan yapalım. Belki patinaj atmaz. Biraz daha iyi tutunursa daha iyi bir zaman elde edebiliriz. Evet, yine aracın klimasını kapadım. Spor moda aldım. Dışarısı yirmi üç derece. Bataryada yüzde altmış beş doluluk oranına sahip. Hadi bakalım. Atma patinaj. Daha iyi gibi, daha iyi gibi, daha iyi gibi. üç nokta doksan bir. Vallahi daha iyi gibiydi. <laughs> Yine kameramız yamuldu. Dayanamıyor kamera bunlara. Ama yapar yani. Daha güzel, daha az tozlu bir asfalt bulursanız, ki bulursunuz. Buralar çünkü şu anda Akfırat tarafındayız. Sürekli kamyonlar gelip geçiyor. Bayağı tozluyorlar asfaltı. Biraz daha temiz asfalt bulursanız rahatlıkla üç nokta sekizin altına bile inersiniz. Evet arkadaşlar, sizce ne diyeceğim? Beğendim mi M G dört X-Power'ı? Vallahi evet, beğendim. Yalnız şöyle de bir şeyin ortasında kaldım, bir düşüncenin. Şimdi Comfort donanımlı araç yaklaşık bir üç yüz şu anda fiyatı. Ondan sonra Luxury'e geçiyorsunuz. Daha büyük bataryayla, daha güçlü motorla, daha zengin donanımla ve daha şık görünümle bana sorarsanız böyle bir üç yüz bin lira falan bir fark ediyorsunuz. bir altı yüzün biraz üzerinde şu an için fiyatlar. Bu aracın fiyatı ise iki dört yüzün biraz üzerinde, iki dört yüz kırk civarında. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Yani araçlar arasında ne görünüm olarak çok fark var ne donanım olarak, onun için ne gerek var diyebilirsiniz ki haklısınız. Eğer performans istemiyorsanız kesinlikle X-Power'dan uzak durun ama performans istiyorsanız şu soruyu size yönlendiriyorum. iki buçuk milyonun altına bir sıfır otomobil alabiliyor musunuz? sıfır yüzü üç nokta sekiz saniye olan diye bir soru soruyorum size. Bu aracı alabiliyorsunuz. Başka ne alabiliyorsunuz? Dolayısıyla istediğiniz buysa, trafiktekilere şaka yapmaksa evet, yani bu araçtan daha iyisi yok. Ama önceden de dediğim gibi yok ben bir elektrikli C segmenti işte B büyük, B plus, C minus araç istiyorum diyorsanız ben Luxury'sini öneriyorum sizlere. Ama bunu da çok sevdim be. Çok sevdim.